Isparta Belediyesi'nin geçen sene şehrin son yıllarda aldığı en yoğun kar yağışında çöken Davraz Çarşamba Kapalı Pazar yerinin üstünün yeniden kapatılmasına yönelik çalışmaları sürüyor. Yapı sağlamlığı için zeminde fore kazık çalışmaları gerçekleştirilirken betonarme kolon imalatlarıyla çelik kolon montajları devam ediyor. Yüklenici firma çatısı güneş enerji santraline uygun olarak inşa edilen Davraz Çarşamba Kapalı Pazar yerini Ağustos ayının sonuna kadar tamamlamak için hummalı bir çalışma yürütüyor. Davraz Çarşamba Kapalı Pazar Yeri inşaat çalışmaları ile ilgili bilgi veren yüklenici firma saha şefi Nihan Sena Hedişoğlu, alanda tüm altyapı çalışmalarının tamamlandığını söyledi.
DAVRAZ Kapalı Pazar alanında şu ana kadar altyapı çalışmalarının tümünü tamamladık. Fore kazık çalışmaları, temel çalışmaları, bağ kirişleri, bunların hepsinin betonları döküldü, imalatları tamamlandı. Şimdi de betonarme kolon imalatlarının yarısı tamamlandı ve kalanı da tamamlanmaya devam ediyor. Çelik kolonlarımız uzun süredir işlem görüyordu. Köşebent eklemeleri, gazaltı kaynakları, flanş kaynakları hepsi tamamlandıktan, antipasları ve boyaları atıldıktan sonra şimdi betonarme kolonların üzerine montajına başlandı. Bu şekilde yaklaşık yedi bin beş yüz metrekarelik bir alanda imalatımız devam ediyor. Önümüzdeki zamanlarda da tüm kolonların montajı tamamlandığında yerde hazırlanmış olan uzay sistem elemanları vinç yardımıyla kaldırılıp çelik kolonların üstüne montaj aşamasına geçilecek. Böylece sonrasında da çatı ve son olarak da güneş enerjisi montajıyla bitirmiş olacağız.